Gülmeyeceksin. Gülerim. Gülmeyeceksin işte.
Ya ne olmuş ya güldüysek?
Arkadaşlar, <laughs> ne oluyor?
Ne olacak? Durduk yere her şey gülüyor işte.
Öyle mi? Bak sen.
Ya sanki sen hiç gülmüyorsun.
Hiç de bile gülmüyorum. Kendi kendine gülene ne derler biliyor musun?
<laughs> Bilmem. Ne derler?
Sen de yerli yersiz gülenlerdensin galiba amca.
Gülmek fena mı ya? <laughs> Ben mümkünse hep gülerim.
Kemal Sunal değil mi ya?
<laughs>
Aa evet.
Kemal Sunal yaşıyor mu?
E, evet. <laughs> Ayıptır söylemesi. O benim. <laughs>
Bakma sen bunlara Kemal abi. Gülmek hiç fena olur mu?
Hem zaten sen gülünce herkes gülüyor. Ama herkes derken herkes.
E, e, evet. Ailem, mahallem, yurdum, milletim.
Yurdum, milletim.
Evet evet, yurdumuz, milletimiz, hatta bütün dünya.
<laughs>
Ve sen öyle güzel gülüyorsun ki Kemal abi. Gülüşün unutulmuyor.
Ah canım benim. Sağ olasın.
Bizim için gülmeye devam et, tamam mı?
Merak etme sen. O iş bende.
Öyle şeyler yap ki yüzünü güldürdüklerin seni hep sevgiyle ansın. Öyle şeyler yap ki adını hiç kimse unutmasın, unutamasın. Ziraat Bankası güler yüzüyle yüz elli yedi yıldır bir bankadan daha fazlası.
Selfie ne ya? Allah Allah. <laughs>